Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Fi Zilal el Akide İslamiyye dersine devam. Çok önemli bir noktaya geldik. Çoğuları bu derste yanlış anlarlar, yanlış yaşarlar. Soru. İzâ kânet irâdetullah kâmileten keyfe yutasavvara yekunul insâni irâde fi cânibiya. Allah'ın iradesi küllidir. Kamildir. Şamildir. Her yeri kapsar. Kafiri de kapsar, mümini de kapsar. O zaman müminin iradesi nerede kalır? İster istemez cebriye olur. Allah'ın iradesi külli, insanın iradesi cüz'i. Şu irade külliye karşı elinde ne var ki? Dolayısıyla bu düşünceyi iyi cevap vermediğinden dolayı cebriye görüşü çıkmıştır. Ena kerrişi fi mehebbetir rih. Ben Allah'ın elinde maşa gibiyim demiş. Şu anda bu düşünceyi taşıyanlar var ha. Bazı Suriye'deki nusretçiler, ürgütçüler, hoca alim olmayanlar, onlar bu düşünceyi taşır. Allah ne dese o, halken o. Ama kesben sana bir şeyler verilmiş, onu dahi kabul etmezler. Ve ma rameyte iz rameyt velakinnallâhe ramayı delil getirirler. Onun için genelde bu bazı çevreler ürgütçülerle otururken hep cebriye fikri ağızlarında. Allah yaptı, Allah götürdü, seni Allah zindana attı, seni Allah götürdü getirdi. Allah'a iftira etmeyin. Sen yaptın, Allah müyesser kıldı. Yalan söylemeyin. Cevap. Şimdi burada senin cüz'i iraden Allah'ın külli iradeye işlev yapar mı? Bir kesbi cüz'iye, bir cüz'i ihtiyariye sahip midir, değil midir? Her şey onun elinde. Bir de şu ayeti düşün. Ve mâ teşâûne illa en yeşâ Allah. <clears throat> İlla en yeşâ Allah hasran ve kasran. Senin meşiyetin nerede kaldı? Cevap. Hep Türkçe değil ha. Varsayım yap. İsmi fiildir.
Enne hadimen indeke fiddari. Senin yanında bir tane hizmetçi var. Turidu en ta'leme meda sıdkihi ve emanetihi. O işçinin sadık ve emin olduğunu imtihan etmek istiyorsun. Şöyle bir misali akli verir. Yani teşbihil ma'kuli bil mahsus. Meseleyi sana zihinde yerleştirmek için. Fe'ataytehu meblagan minel mal. Sen bu adama, bu işçisine 1000 lira verdin. 1000 TL verdin. Ve ba'astehu ile suk. Suka git, dükkana git. Li şera'il lahmi meselen. Sen işçisine diyorsun git dükkanda, kasaptan 1 kilo et al, 1000 lira verdin. İyi düşün. Mesela. Ve fesahte lehul mecal min dudi tadyikin aleyh. Adamın önünü açtın, sıkıştırmıyorsun. İlla al demiyorsun. Tadyik yok. Fe ente bi tertibike hada. Sen bu çocuğu, o hizmetçi gönderirken bu tertipleşme aradten yekune hurren fi tasarrufatihi. Onun hürriyetini, özgürlüğünü de verdin. Getir. Kasaptan bir şeyler getir, bir kilo et getir. Zorlandırmıyorsun tasarrufatında. Hatta ta'leme bizalike taviyyetehu. İç alemini bilmek için. Hain mi? Sadık mı? Fe izâ âde. Şimdi bu çocuk iki yönü var ha, bu hizmetçi. Eline para almış, et alıyor. Hıyanet etse de etmese de senin iradende çıkmamıştır. Şimdi sen mesela ne? İmtihan etmek için. Feyza ade. Çocuk döndü. Ve kad khânel emâne. Parayı yemiş. Fe ente muridun fil vâkı lihatin netice. Sen bu neticeyi iradenden çıkmadı ile değil. Parayı yese de sen muradına ermişsin. O çocuk parayı yese de senin iradenden çıkmamıştır. Hain olma notunu alırsın, öyle değil. İzâ âde ve kad hakkaka müntehel emâne. Tam tersine adam döndü, eti almış, çok da emaneti riayet etmiş. Fe ente muridun eyde lihâzin netice. Bak, çocuk hıyanet etse de senin iradenden çıkmıyor. Çocuk aynı hıyanet etse etmese iki tarafta senin irade-i cüz'iyenin gölgesinde. Şimdi bizimki Allah'ın irade-i külliyeden çıkmaması bir nev'i takriben lil ezhan buna yakın değil midir?
Kafayı çalıştır. Velillahil meselul a'la. Niçin bu cümleyi söyledi? Allah ile insanın iradesi bir değil onun için. Allah'ın meselül a'la Allah içindir. Leyse kemisli şey. Enne masirel iradetil insaniye fi cembi iradetillahi teala kemesiril hadim fi cembi iradeti seyyidil mezkur. Teemmel tenel muradek. Meseleyi anlarsın, önemlidir. Allah Celle Celaluhu seni buraya gönderdi. Darul imtihan. İnsanlar muhayyerdir. Elinde cüzi ihtiyar. İnsan muhayyerdir ha, musayyer değil. Şeyh-i Buti'nin bir kitabı daha var. El insanu musayyer ev muhayyer. Kendi irade-i cüziyesinde muhayyer. Bazen de musayyer ha. Şimdi Allah sizi buraya gönderdi, beni seni gönderdi. İpin ucu elimizde. Ona ne diyorlar? Cüzi ihtiyari. Sağa sinyal verse kullun müyesser lima hulika lehu, Allah ona müyesser kılar. Sola sinyal verse arabayı Allah ona göre müyesser kılar. Halk Allah'tan, kesbi cüz'i senden. Senin o küçük cüz'i iraden var ya, ister sağa ister sola sinyal ver, Allah'ın külli iradesinden çıkmamıştır. Ehli sünnetin teşbihül ma'kuli bil mahsus meseleyi zihne yerleştirdi mi? Bak bu zihne takriben meseleyi ifade eder. Onun için bu fikirle Cebriye'den de kurtuluyorsun, Mu'tezile'den de kurtulursun. Cebriye ifrat, Mu'tezile tafrit. Hangisi daha sapık? Cebriyeler daha çok sapık. Çünkü her şeyi Allah'a nispet ediyor. Ve ma teşaune illa yeşâ Allah da yanlış mana veriyor. Evet değerli kardeşim, şu anda cebriyelik yapanlar, bazı çevreler, özellikle Suriye'deki bazı sapık gençler bizim ismimizi sapık elan etmişler. Onların ismini söyleme ihtiyacı yok. Onlar bu çukurdan Rabbim onlara tevbeyi nasip eylesin. Sapık oldukları, cebriye oldukları kesindir. Cebriyeliğini de Hasan Basri ile temizlemek isterler. Hatta Türkiye'de onlardan etkilenenler de var ha. Bizim bazı sathi ilimde sathi talebeler etkileniyor. Oh buldum. Yeni bir şey buldum diye düşünüyorlar.
Bir soru daha. Ma huve eseru mulahaza sıfatil iradetillahi teala. Şimdi sıfatı irade-i Allah'ın sıfatı mulahaza etmenin eseri nelerdir? Cevap: men lahaza ennallâhe yef'alu ma yurid. Senin zihninde, beyninde, aklında, kalbinde Allah istediğini yapar. Vallahu yef'alu ma yurid. Ve yurakibu zâlike fi nefsihi daimen. Ve bu mümin daimen bunu murakaba eder, düşünür. O zaman o Müslüman ne yapar biliyorsun? Ya'melu bistimrarin ala en yurdi ma aradahullah en yef'al ma aradallahu lehu min sıhhatin ve maradin ve gina ve fakir ma'a sa'yi fi def'i ma emerallah ve ezine fi raf'ihi. Allah'ın rızası için kendini tamamen verir. Sıfat-ı maani, sıfat-ı maneviye, sıfat-ı maaniye, birisi de iradedir. Allah yef'alu ma yurid dediği anda adam bunu güzelce tasavvur ederse ne olur? Allah'a kulluk yapmaya son derece davasına, hizmete, ilim, irfan, tebliğe ram olur, ram. İnsanların için pamuk ipi kadar Allah'ın kitabına bağlı yalandan, Allah'ın iradesi yef'alu ma yurid, her şey onun elinde olduğunu zihninde iyi yerleştirmediğinden dolayı. Her şeyin mekalidül umur, her şey onun elinde. Mülk onun, yer enin, cennet onun, cehennem onun, her şey onun. Ben de haddimi bilmeye mecburum. O zaman Allah'ın kanuna karşı kanun yapar mı? Zulüm yapar mı? Irkçılık, faşistlik yapar mı? Haddini bilir, dizginler nefsini. Bihâzâ yebluğu saade saadete uzma fid dünya vel âhire. Böylece saadeti dareyni kazanacaktır. Onun için demişler men amene bil kader emine minel keder. Allah teslim ol, bu iş biter. Men amene bil kader fakat zafer. Şimdi bizde kader inancı bozuk. Ya Cebriyedir, ya Mu'teziledir, ya da kudretullah, iradetullah zihinlerde yerleşmemiş. Onun için adam isteği nefsin hevasına göre hayatını dizayn eder, devam eder.
Son cümleye getirin, bitirelim inşallah. Kem kısmen lil mümkinatil mütekabilat. Evet. Bu da bizim bazı kitapların mümkinat var. Eşyalar kaça bölünür? Muhalat, mümkinat, vacibat. Adam mümkinat, varlığı yokluğu aynı. Onların mütekabilatları var. Zıt olan şeyler. Cevap sittetu aksamdır. El evvel el vücuddur. Vücudun mukabili nedir? El ademdir. Bu bir. Sani es sıfattır. Sıfatlar birbirine mukabil ha. Esved ile ebyad var ya, senin tenin böyle, onun rengi şöyle. Misul esvedi vel ebyad. Salis el ezminedir. İz kevnu racul fi zemeni tavaf, kevnu fi zemeni ahar. Sen tavaftaysan saide değilsin. Bu zaman değişiyor. El emkine ba'da yukabil bedaheten. Sen mesela Konya'dasın, İstanbul'da değilsin. Hamis cihat. Sen mesela cihat ön tarafa, halfe, fevka, tahte, bak birine mukabildir. Sadis el mekadir, tavil, kasire karşıdır değerli kardeşim. Kavlu şair şöyle el mümkinatul mütekabilat. Bunu şiire indirmişler. Vücuduna vel ademu sıfatu ezminetun emkinetun cihatu kezel mekadiru raves sikatu. Bir şiire indirmişler ha. 6 tane mukabil şeyler mümkün kısımdan sayılmaktadır. Evet, son cümleye de gelin değerli kardeşim, son soru. Hel meşiyetül insan mütevakkif ala meşiyetillah ve ma teşaune illa yeşâ Allah. Bu da önemli bir sorudur. Senin meşiyeti cüz'iyen Allah'ın meşiyeti külliye mütevakkif midir? Senin kesbi cüz'i, senin cüz'i ihtiyari Allah'ın meşiyeti külliye karşı kıymeti harbiyesi nelerdir? Önemli bir soru. Biraz evvele benziyor. Cevap, hulasatü ma'nel aye. Şimdi ayete geçen baktım, o Suriyeli gençler de Cebriye'yi savunurken hangi ayeti okuyorlardı? Bu ayeti. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. İnsanlara hiçbir şey yok diye. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah halkan la kesben icaden la iradeten cüz'iyye. Ayetin manası yanlış mana vermeyin. Azam Mustafa Sabri Şeyhülislam rahmetullahi aleyh bu ayeti düşündü. 600 sene Osmanlı dönemindeki Maturdili sildi. Şeyhülislam bir kitap yazdı, hatırlıyorsunuz. Kıymetül Beşer Tahta Sultanel Kader.
Zadil Kevseri ilk önce buna karşı çıktı. Bu kitaba, ben o kitabı 3 kere okudum. Baştan sona kadar iyi anladım mı diyemiyorum. O kadar derin. Ama bir şey daha itiraf ederim. Bizim hoca Şeyh Boti Mustafa Sabri'den çala çala Kübrel Yakiniyatil Kevniye'yi yazdığını iyi bilirim. El İnsanu Musayyer ev Muhayyer kitabını yazdığını iyi bilirim. Nice akide kitapları Mustafa Sabri'nin Kıymetül Beşer, Tahta Sultanıl Kader bu kitaptan alıntıdır. Baka baka yazmıştır. Eş'arilere doğru gelmiş, Maturdiler tamamen ayrı. Binaen bu ayete dayanarak ha. Ve ma teşaune illa en yeşallah. Bakın itikatta mezhepler 4. Bunu zihninizde yerleştirin. Cebriye. Allah ne yaparsa odur, elimde hiçbir şey yok. Bu ayetin zahirine tutuşuyorlar. Hangi ayet? Ve ma teşaune illa inşallah. Cebriye'ye yakın kim? Eş'ariler. Eş'ariler Cebriye çok yakın ha. Onlar diyor kalbindeki meyil var ya, o meyil dedi Allah yapıyor. Halkul meyli, Mustafa Sabri bunu kitabında söyler. Halkul meyli minallah. Cebriye yaklaşıyor. Üçüncü derecede, bu önemli bir taksim ha. Bunu Zadil Kevseri de söyler. Özellikle Mustafa Sabri ve Ezher uleması meşhur olanları Zehra. Muhammed Ebu Zehra bunu kitaplarında çok güzel nakleder. Üçüncü Eş'ariye yakın hangi görüş? Maturdiler. Maturdiler ile Eş'ariler arasında kaç mesele ihtilaf var? Osmanlı uleması bu konuda kitap yazdı. Şeyhzade de yazdı ha. Şeyhzade'nin Kadı Beydavi üzerine güzel bir şerhi var ya. 49 veya 60 diye yazarlar. Eş'ari ve Maturdi akidenin özünde, sülbünde değil. Akidenin havaşi etrafında kaç ihtilaf var? 49-60. Birisine insanların kalbine gelen bir meyil. O meyil mahluk mudur, değil midir? Eş'ariler dedi mahluktur. Allah yarattı. Böyle Cebriye'ye yaklaştı. Onun için Eş'ariye gizli Cebriye diyenler de var.
Cebriyyü sırri. Fakat Maturidi ne diyor o meyle? O meyl mahluk değil, itibaridir diyor. Derine gir, daha güzel meseleyi öğreneceksin. En sonda dördüncü mezhep Mu'tezile ve ekolları değişiktir. Onlar halikul ef'al biziz. Cebriye'nin tam tersi. Ortada kalan Eş'ari ile Maturidi. Bu inceliği bilmek için şimdi ayeti doğru anlamak. Zaten tüm meselenin ana temeli bu ayettir. Ve ma teşauna illa en yeşâallah. Manası ne? Ennallâhe kad hakeme alel insâni en yec'alehu zâ meşiyetin ve ihtiyar. Allah insanlara hüküm vermiş. İnsanı bir ihtiyar, cüz-i ihtiyarı vermiş. Feve khâdi'un fi hâzel hükmü li hükmillah. İnsanoğlu sana o cüz-i ihtiyarı veren de Allah'ın meşiyetiyle oldu. Kim sana o cüz-i ihtiyarı verdi? Öyleyse yine hepsi Allah. Arkada Allah'ın meşiyeti var. Allah'ın meşiyeti külliye ile sana bir cüz-i ihtiyari meşiyet verilmiştir. Ayet onu kastediyor ha. Evet. Fevve khâdi' fi hâzel hükmü li hükmillah ve karârillah bağlıdır. Kâne min netâci zâlik, bunun neticesi en asbahal insan sahibi ihtiyar fi ef'ali ve tasarrufatihi. İnsan yine ihtiyari, cüz-i ihtiyari vardır. La ennel ayet şöyle mana verme. Selebetil ihtiyare vel insaniye tamamen. İnsanlarda hiç ihtiyar yok, cüz-i ihtiyari yok. İşte böyle yanlış mana ki Cebriyeler ile mana vermiş. Kema yetevehhemu men la hazza lehu minel ulumi ve tahkik. Tefsirul Alusi en güzel noktada bunu bakarsan Ruhul Meani çok güzel anlatacağını itikadındayım. İşte tüm mesele bu ayete yanlış verme, yanlış mana ifade etme neticesinde mezheplerin çıkış nedeni bu. Ben inanırım. Ve ma teşaune illa en yeşâ Allah. Eş'ari ve Maturidi hakka daha yakın, isabetlidirler. Bazı hatalar illa olabilir. Yani ne Mu'tezile doğru ne de Cebriye ki teşauni cüz-i ihtiyari kaldırmış. Ene kerrişi fi mehebbetir rih. Yalandır, yalandır, yalan. Allah'ın nasıl muhkeme ters. Ve ma teşaune illa en yaşa Allah, bir başka ayeti oku. Ve mazallahu ve mallahu bizallamin lil abid. Niye zallam dedi, zalim demedi? Zerre kadar zulüm etmez o manada. Ya da ism mensuptur zallam. Mübalağa değil. La yunsebu ile zulmi kat. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.